Evet sevgili hak sahipleri merhabalar. YURTSEVER Emlak'tan firma sahibi ALİYAR YURTSEVER ben. Bugün sizlere Tuzla Orhanlı'da bulunan TOKİ'nin toplu konut projelerinden biri olan TOKİ konutlarını sizlere tanıtacağım. Haydi buyurun beraber geçelim. Şimdi öncelikle bu projemiz e, toplamda üç yüz seksen bir adet konut projesinden oluşuyor. yirmi adet de bunun yanında dükkanlarımız mevcut. Şimdi bu projemiz iki adadan oluşuyor. Birinci adada altmış bir adet iki artı bir, yirmi dört adet üç artı bir daireden oluşmaktadır. İkinci ada ise on üç bloktan oluşmaktadır. yetmiş iki adet üç artı bir daire, iki yüz yirmi dört adet iki artı bir daireden oluşmaktadır. Aynı zamanda projemizin içinde yirmi adet dükkan ve bir adet camimiz var. Ya şimdi şöyle baktığınız zaman TOKİ'nin e, konut projelerinde kendi başlı başına bir mahalle, mahalle projesi inşa ediyor. Etrafınıza baktığınız zaman kırsal bir bölge ama TOKİ insanların böyle daha rahat ulaşım sağlayabilmesi için TOKİ konutlarının altına direkt dükkanlarını inşa etmiş bulunmakta. Tabii bunlar güzel bir avantaj. Ee, küçük bir esnafın, yerel esnafın orada hareketlenmesi, tabii oturumlar başladığı zaman insanların da burada bir hareket olması. Yani burası kendi başına, başlı başına mahalle olma özelliğini tamamen kanıtlamış. Burası ulaşım güzergahlarına, yani merkezi bölgelere inmek istediğiniz zaman yaklaşık evinizden bir beş yüz metre ilerinizde, belki beş yüz metre kadar da değildir. Yani yaklaşık üç yüz beş yüz metre arasında ulaşım güzergahlarına yakındır. Minibüs ve otobüs güzergahları hemen yanı başınızdadır. Ve burası sanayi bölgesine çok yakın bir konumda bulunuyor. Hemen yanı başınızda deri ve yan sanayi bölgeleri mevcut. Şimdi baktığınız zaman hani buraya bir bakıyorsunuz, diyorsunuz ki ya nasıl olacak? Güzergah nasıl gelecek? Şimdi TOKİ, hep bahsediyorum. TOKİ e, kendi başına bir site yarattığı için, mahalle yarattığı için bunu ilerleyen zamanlarda bir çözüm bularak buraya minibüs ve otobüs güzergahı yapacak. Ve edindiğim bilgilere e, istinaden söylüyorum. Tam emin değilim. Yan tarafında yine bir TOKİ toplu konut projesi var. Sol tarafımızda, arka tarafımızda. Yani güzel bir projeler bizleri bekliyor. Bu drone çalışmasını yapmamızın sebebinden biri de şudur. Ee, insanlar şimdi yerlerini bilmiyorlar. Ne durumda olduklarının farkında değiller. İnsanlarda bir heyecan var şu an. Ya dairem yapılsın, ben daireme geçeyim. Bir deprem korkusu var insanlarda. Ben de bir nebze olsun hani yerinizin şu an ne durumda olduğunu göstermek istedim sizlere. Baktığınız zaman TOKİ ekibi gerçekten hızlı bir şekilde çalışıyor. Hani bazı insanlar belki şey yapabilir, ya biz bu kadar süredir bekliyoruz falan. Ama inanın hani ben bu mahallenin yerlisiyim. Hemen yan mahallenizde ikametgah ediyorum. Sürekli mesela burada yolda geçerken inşaatı takip ediyorum. Yani baktığınız zaman gerçekten hızlı bir şekilde e, oluşumuna devam ediyorlar. Çok yakın bir sürede teslim olacağını tahmin ediyorum. Yani bana kalırsa, tabii ben bilemem, e, oranlarla e, tarif edebilirim. yüzde doksan sekizlik bir seviyede diye tahmin ediyorum. Hemen karşısında yine bir projesi var TOKİ'nin. beş yüz yetmiş iki adet e, daire projesi var. Altında yine onun da yirmi adet dükkan var.
Buranın seviyesini de bana soracak olursanız e, ortalama yüzde yetmiş yetmiş beş gibi düşünüyorum.
Diğer taraf, ilk bahsettiğimiz e, TOKİ konutları da şu an çevre düzenlemesi, peyzaj düzenlemesi gibi aşamasında şu an için.
Projemizde asıl değinilen nokta bana kalırsa yatay mimari olarak. Yani TOKİ'nin son zamanlarda yaptığı projelerin hepsi yatay mimari. Ve bu gerçekten çok önemli bir özellik bana kalırsa. Şimdi baktığınız zaman burada da şey yok mesela. İç içe değil daireler. Yani blok blok ayrı ayrı. Şimdi eskiden nasıl bir yapı vardı? E, mahalle müteahhitleri ne yapardı? Blok blok yapışık yapışık yaparlardı. Ama şimdi böyle bir şey yok ki burada. Burada hepsi aralarına komşuluk payı konulmuş. E, çocuk alanları, peyzaj alanları, açık otopark alanları. Yani güzel bir proje inşa etmişler burada. Bir de burada hani e, diğer videomda da söylemiştim. İstanbul'un böyle şatafatlı trafiğinden kaçmış bir şekilde bir haliniz var. Yani burası daha biraz daha sessiz, sakin. Şimdi bu projemiz İçmeler. Yani burası Tuzla'ya bağlı İçmeler Devlet Hastanesi'ne yaklaşık on dakikalık bir mesafede.
Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'na ise yaklaşık sekiz on dakika içinde ulaşım sağlayabilirsiniz.
Tabii trafik boyutuna göre e, değişkenlik gösterebilir. E, onun dışında Kurtköy Teknopark var. E, Kurtköy Viaport var. Kurtköy'de gezilecek yerlerden Kurtköy Lens A V M'miz var. E, Tuzla Viaport var. Pendik Marmara'ya e, yaklaşık bir on dakikalık mesafede. Buna İçmeler Marmara'dan direkt hareket edebilirsiniz.
Bir de metro hattımız var. E, Kaynarca Tavşantepe durağına e, yüz otuz iki T aracılığıyla yaklaşık on beş yirmi dakika içinde ulaşım sağlayabilirsiniz.
E şimdi sevgili hak sahipleri, e, bundan yaklaşık bir sene önce buralarda bir şantiye çalışması yapıyordum. Ya dedim ki burada bir iş var, bir emek var. Burada daha hızlı nasıl bir hizmet verebilirim diye düşündüm. Bugün geldiğimiz nokta Allah bize nasip etti. Çok yakında dördüncü ve yeni şubemizde. Bu girişten üçüncü blok, diğer girişten de üçüncü blokta hizmetinizde olacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, esenlikle kalın.